Nasıl boşar? Ailemizin şerefi var! Vay namussuz! Vay alçak! Vay rezil vay!
Hayırlı sabahlar.
Oo damat bey! Nasılsın bakalım?
He, sağ olun dayıcığım.
Keyifler yerinde mi?
Yerinde dayıcığım.
Belli belli, bekarlık yaramış it oğlu it!
Neden kızın dayıcığım? Ne oldu?
Daha ne olsun, yeğenimi nasıl boşarsın?
Ha, boşamış mıyım?
Boşadın ya oğlum.
Derhal nikah kıyacaksın, alacaksın yeğenimi yeniden.
Ha, tabii alırım, derhal alırım.
Olmaz abi.
Neden olmazmış?
Telaki selaseyle boşamış. Üç defa boş ol demiş.
Öyleyse hülle lazım. Güvenilir bir hülleci bulmalı. Buldum. Ramazan? Oğlum Ramazan!
Kumandanım Hüsamettin.
Şu anda karşında kumandanın değil, baban var.
Babam mı geldi? Baba! Babacığım! Baba!
Oğlum Ramazan! Gel şöyle, bak dinle. Baban benim.
Sahi mi?
Hı.
Yok canım.
Hı hı.
Allah Allah!
Hı.
<laughs> Ben öpeyim hele.
Yahu mesela evladım.
Ha mesela.
Seninle hayırlı bir şey konuşacağım.
Öyle mi?
Hülleci olacaksın.
İyi olayım peki. <laughs> Hülleci ne?
Ee, şimdi seni evlendireceğiz.
Sağ ol kumandan baba.
Ama aslında evlenmeyeceksin.
Karar ver kumandanım.
Oğlum, kocası Afife'yi boşamış.
Boşamış mı?
Olmaz öyle şey.
Olmaz öyle şey.
Tekrar evlenmeleri lazım.
Evet.
Evlenebilmeleri için de Afife'nin başka biriyle yirmi dört saat evli kalıp tekrar ayrılması lazım. İşte bu yirmi dört saatlik koca sensin. Buna hülleci denir. Tamam mı yavrum?